Yani o meselede gerçekten insan hakları ihlalleriyle ilgili hani biz sayılarla ifade ediyoruz ama her biri, yani Gökhan Açıkkollusu'ndan, Halime Gülsu'sundan, Esma Uludağ'ından, yani başladığımızda her birisi destansı insanlar, kitapları yazılacak insanlar olduğuna inanıyorum ben.
Evet.
Kendi de işte yazmaya çalıştım bazı şeyleri ama bunlar çok çok daha ileride çok çaplı ele alınacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Bu önemli bir şey. İkincisi de yani Peaceful Actions Platform bünyesinde o Strasbourg'da yapılan şeyle beraber Belçika, Almanya, İngiltere, Amerika ve Stockholm, bunların hepsinde ciddi dernekler var. Ben takip ediyorum onların çalışmalarını. Ve bunlar çok güzel raporlar çıkarıyorlar, raporlar yayınlıyorlar. Yani bunların bence muhakkak değerlendirilip hani ulaştırabildiğimiz insanlara ulaştırılması lazım. Ben kendi elimden geleni yapıyorum.
Kesinlikle.
Ziyaretler yapmaya çalışıyorum. İnsanlara anlatmaya çalışıyorum. Ve bunların hepsinin kimse düşünmesin ki işte raporları falan tutulmuyor. Hayır, tam tersi raporları tutuluyor ve Avrupalı insanlar da bu konuda bazı şeyler bürokrasi yavaş işlese de hassas olduklarını düşünüyorum.
Evet.
Bir de etiket çalışmaları yapılıyor. Yani Odak Dünyam etrafında yapılıyor bildiğim kadarıyla. Odak Dünyam'ın yani bünyesinde ve çok güzel etiket çalışmaları var.
Evet. Sosyal medya çalışmaları çok önemli. Evet.
Ve bunları da yani bir şey olmuyor dememek lazım diye düşünüyorum yine kendi indiği mülazalarım. Ben çok faydası olduğunu, onlardan neticeler alındığına inanıyorum. Bunları da bir öyle öğretmenliği bahane edip ifade etmiş olayım Ömer Bey.
<chuckles>